Burun deliklerini her iki tarafta e, çevreleyen ve burnun arkasına doğru uzanan, burun sırtında genişleyen N harfi şeklinde iki tane kıkırdaktan oluşur. Bunların birbiriyle ilişkisi ve en yüksek noktaları burnun ucunu yaparken ortadaki aşağıya doğru uzanan ayakları burnun ortasındaki kolumeller çıkıntıyı yapar. Dış kanatları da burun kanatlarını oluşturur. Bunların etrafını yumuşak bir doku, içini de burun cildi dediğimiz mukoza örter. Her iki burun deliklerini çevreleyen kıkırdakların arkasında nazal internal iç kapak dediğimiz internal nazal valv dediğimiz iki tane üçgen şeklinde kıkırdak, onların ortasında ve burun deliklerini ikiye ayıran sert, arkasını kemik yapıdan oluşan septumdan oluşur. Ve bu yapıların ilişkileri burnumuzun şeklini ve fonksiyon olarak da nefes almamızı sağlayan yapıları meydana getirir.